Antalya'da düzenlenen COP22 kapsamında ele alınan Akdeniz'deki kirlilik, biyoçeşitlilik kaybı, yabancı türlerin varlığı ve iklim değişikliğine ilişkin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan tarafından çekilen görüntü ve fotoğraflarla Akdeniz'de nesli tehlike altındaki türlere ait fotoğraf sergisi ve kamu spotu filmi hazırlandı. Akdeniz'de günümüze kadar tanımlanan denizel tür sayısının 17.000 olduğunu belirten Tahsin Ceylan, bu türlerin %10'unun endemik olduğunu söyledi. Akdeniz'deki denizel türlerden 1700 civarının endemik tür olduğunu açıklayan Ceylan, kıyılarımızdaki endemik deniz balıklarının sayısı sadece 70-80 civarında. Buradan denizel canlı kaynaklarını ne kadar özveriyle korumamız gerektiğini kolaylıkla anlamak mümkün dedi. Akdeniz'deki denizel türlerden 62'sinin neslinin yok olma tehlikesi altında olduğuna dikkat çeken Tahsin Ceylan, bu türlerden 22'sine ait sualtı dalışlarda çektiği fotoğraflardan oluşan sergi hazırlandığını söyledi. Ceylan, nesli tehlike altındaki 62 tür arasında kum köpek balığı, karetta karetta, lahoz, yeşil deniz kaplumbağası, tarak midyesi, triton, ahtapot, uçan kırlangıç, vatoz kazık kuyruk, domuz köpek balığı, şişe burunlu yunus, ıstakoz, Akdeniz foku, mercan, kırmızı mercan, orfoz, pina, kemane balığı, mığırı ve deniz atının yer aldığını açıkladı. 9 Aralık Perşembe günü konferansa katılacak olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan tarafından açılışı yapılacak fotoğraf sergisindeki nesli tehlike altındaki türlere Akdeniz'e kıyısı olan 21 ülkenin temsilcilerine de gönderilen kamu spotu niteliğinde filmde de yer verildi. Akdeniz foku, orfos, karetta karetta, denizaltı, vatoz, deniz çayırları ve tritona dikkat çekilen filmde köpek balıklarının nesli tehlike altındaki türlerin başında geldiği vurgulandı. Kamu spotu filminde doğal afetler, küresel ısınma, kontrolsüz insan faaliyetleri ve son olarak tüm dünyayı saran Covid-19 pandemisi nedeniyle baskılanan doğanın insanlığa her zamankinden fazla ihtiyacı olduğu vurgulanıyor. Bunlardan birinin de Akdeniz olduğu belirtilerek dünyadaki ekolojik kırılmanın en somut izlendiği yerlerden biridir Akdeniz. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan pek çok türe ev sahipliği yapmaktadır denildi. Filmde özellikle deniz çayırlarının Akdeniz'in akciğerleri olduğuna vurgu yapılarak şu bilgiler verildi. Soluduğumuz havanın içindeki oksijenin %70'ini denizlere borçluyuz. Her metrekaresi 15 litrenin üzerinde oksijen üreten bu sualtı ormanları, karbonu emme, depolama konusundaki üstün kapasiteleriyle en az orman ekosistemi kadar değerlidir. Kıyı erozyonunun bariyeri olan bu çiçekli bitkiler, pek çok türün beslenme, barınma ve üreme alanı. Pinalarsa bir diğer Akdeniz endemiği. Deniz suyunu temizleyen bu türlere denizlerin doğal filtresi de diyebiliriz. Mavi ve yeşilin iç içe geçtiği Akdeniz'in küresel iklim değişikliği ve buna bağlı ekosistemdeki kırılmanın olumsuz etkileri karşı karşıya olduğuna da dikkat çekilen filmde, ekolojik sorunlarla baş etmek ancak bölgesel işbirlikleriyle mümkündür.
Medeniyetlerin beşiği olan, tarih boyu kıyısında yer alan uygarlıkların gücüne güç katan Akdeniz'e olan minnettarlığımızı onu koruyarak gösterelim çağrısı yapıldı.